İstanbul'un en seçkin ve en köklü semtlerinden biri olan Fatih'in her yerinde bir daire, iş yeri, arsa almak veya kiralamak istiyorsanız doğru adrestesiniz. Biz Fatih'in yerlisiyiz ve bu sebepten Fatih'i çok iyi biliyoruz. Ücretsiz ekspertiz hizmetlerimizden yararlanmak istiyorsanız bize bir telefon veya e-mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Bizle tanışırsanız samimi bir ortam bulursunuz. Bütçenize en uygun yeri etraflıca araştırıp sizi haberdar ediyoruz. Satmak veya kiraya vermek istediğiniz gayrimenkulünüze ücretsiz olarak değer biçip en kısa zamanda en uygun müşteriyle buluşturuyoruz. Kısacası Fatih'te gayrimenkul bizden sorulur.